Evine bırakacağım, evine. Evine. Hadi evine bırakacağım. Hadi. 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 Teyzeciğim bak güzelce söylüyorum, hadi. Hadi. Hadi.
Olmuyor abi.
Ne olmuyor? Evet böyle olmuyor.
Ya olmuyor, Ben almıyor para ya.
Yapmaman gerekiyor. Sesini yükseltme. Araba getir şöyle.
Almıyor.
Bunu ben de biliyorum. Burada yalan konuşmaya gerek yok.
Abi dilensen böyle mi olurum? Ayıp.
Öyle olursun, nasıl olacaksın? Gram tuvalet mi gezeceksin?
Aman abi ya. İşte böyle. Memleket işlerinden halledip zaten akşam seninle bir gideceğiz biz. Daha Ha, Afyon'a gideceğiz abi.
Kendisini zaten.
Anladın mı?
Biliyorum, al paramı, al paramı, hepsini al.
Tamam. Daha, seni daha önce de uyardık, daha önce de yapma, çocukla çıkma demedik mi? Dedik.
Biliyorum abi, neydi? Haydi geldim abi.
Ama sen görev yaptırmıyorsun bize böyle.
Bu bizim genelgemizden bugüne kadar yaklaşık iki yıllık dönem içerisinde, yani bir Kasım'la otuz bir Ekim tarihleri arasında e, toplamda baktığımızda alanda tespit ettiğimiz dilenci sayısı yedi yüz sekiz. Bunun dört yüz otuz beşi kadın, yüz doksan dokuzu erkek. Yaş gruplarına da baktığımızda on sekiz yirmi beş arası yüz altmış altı, yirmi altı kırk arası yüz seksen iki, kırk bir altmış yaş arası yüz seksen beş ve altmış bir yaş üstü de yüz bir olmak üzere e, bu dilencilerimizi alanda tespit ettik. E, onlarda da ilk aşamada bunlara da uyarılarımızı yapıyoruz ve alanda e, tespit ettiğimiz dilencilere de idari para cezası uyguluyoruz. Toplamda idari para cezası uygulanan dilenci sayısı altı yüz dört. Birden fazla yakaladığımız dilenci sayımız yüz on bir ve bunlar üzerinde tespit edilen paranın kamuya geçirilmesiyle ilgili toplam rakam da iki yüz on dört bin dokuz yüz kırk iki lira. Ve bunların e, sağlıkla ilgili bir sorunları varsa bunlarla ilgili işlemler yapılıyor. Toplam iki yüz kırk iki kişinin sağlık taraması yapılmış, on yedisi hastaneye sevk edilmiş. Bu dilencilerimizin e, üç yüz kırk beşine hane ziyareti gerçekleştirilmiş. Gerçekten ihtiyaçları var mı yok mu? Ekonomik anlamda sokakta dilenmediği takdirde geçinemeyecek durumda mı? Bu konuda da Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün elemanları çalışmalarını yapmışlar. Şunu ifade edebilirim. Toplamda yedi yüz sekiz kişiye işlem yapmışız. Sadece on dokuz tanesi ekonomik anlamda desteğe ihtiyacı olduğu konusunda uzmanlarımızın yapmış olduğu çalışmalarla ortaya çıkmıştır. Dilenciliği sektör haline getirip bunu bir gelir kapısı gören insanlarımız var. Yardım yapma duygusunu istismar eden ve bu anlamda vatandaşlarımızdan ihtiyacı olmadığı halde dilenme geleneğini ortaya koyan kişilere baktığımızda yaklaşık yedi yüz sekiz kişinin yüz yetmiş beşi, ki bu yüzde yirmi dört nokta yetmiş biri, yani yüzde yirmi beşi de başka illerden gelip Eskişehir'de dilenen kişiler.
Dolayısıyla bu konuda da arkadaşlarımızın yoğun bir gayreti ve çalışmaları var. Tabii bu dilenciler içerisinde yabancı uyruklulardan da kırk bir kişi olduğunu ifade edebiliriz. Onlara da yine göç idaresi süreci içerisinde çalışmalar ortaya konarak gerekli işlemler yapılmıştır.
Haberin olsun. Çünkü burada yapamazsın böyle. Orada bu çocuğu bu şekilde kullanarak dilencilik yapamazsın. Gideceksin, çalışacaksın. Ne dedim?
Ha.
Ailem tarlada domatesli. Sen de gideceksin orada çalışacaksın.
Yapma.
Terbiyesizlik yapma.
Yapma.
Terbiyesizlik ne?
Yapma tamam bak.
Terbiyesizlik yapmıyorsun.
Ekip işini yapacak.
İsmini yerinde. Tamam. Ben usta sana vereceğim şimdi. Adresini biliyor musun?
Teyze ne yapıyorsun?
İyiyim Ali Kakar Keser.
Büyükşehir Zabıta. Bak senden buradan şunu şikayet geliyor. Niye burayı çıkıyorsun abi?
Vallahi gene bak ilaçlarımı şey ettim.
Doğrudur.
Dolmuş şey, onun için. Tamam giderim.
Doğru da bak sen burayı alışkanlık haline getirdin.
Aa vallahi getirmedim.
Al otur arkaya geri.
Ödeyemem ki.
Bak şuraya teyzem be. Diğer elini yazmıyor mu? Diğer eline şundan at. Al şuraya. Bir de şuna. Şuraya. Tamam.
Çocukla buralarda dilencilik yapıyorsunuz. Yapmayın bu çocuğa yazık günah. Yaşınız genç, bir işte bulun çalışın. İnsanları böyle duygularıyla oynayarak para toplamak hiç hoş değil. Hakkınızda bir idari yaptırım kararı tutanağı düzenlenecek. Üzerinizden çıkan bu paralar da müsaade edilerek
yetmiş, doksan, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, yüz doksan iki nokta elli kuruş.